Kuyudaki kız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ben daha küçücük bir bebekken zamanın birinde masallar ülkesinde Cindy adında güzel bir kız yaşarmış. Cindy'nin annesi öldükten sonra babası yeniden evlenmiş. Cindy, babası, üvey annesi ve üvey kız kardeşi aynı evde yaşamaya başlamışlar. Üvey kız kardeşi Mary, Cindy ile aynı yaştaymış. Babası iki kız birbirine arkadaşlık eder diye düşünmüş ama düşündüğü gibi olmamış. Çünkü üvey anne kendi çocuğunu hep el üstünde tutup Cindy'ye kötü davranarak evdeki bütün işleri ona yaptırıyormuş. Babası bu duruma çok üzülüyor ama bir şey de yapamıyormuş. Cindy bütün gün ev temizler, çamaşır yıkar, yemek yaparmış. Kız kardeşi ise güzel elbiseler içinde evde gezinir, kitap okur, hep keyif yapar, hiç ama hiç iş yapmazmış. Cindy bu duruma çok üzülür ama babasını da üzmemek için hiç sesini çıkarmazmış. Bir gün Cindy evlerinin yakınındaki kuyudan çamaşır yıkamak için su taşımaya gitmiş. Suyunu doldurmuş, o sırada kuyuya bakarak iç çekmiş ve şöyle de düşünmüş. Bu kadar yük çok fazla. Keşke bir mucize olsa ve hayatım değişse demiş ve ağlamış. Cindy'nin gözyaşları kuyunun içine damlamış. Tam suyu doldurup gideceği sırada çok güzel bir şarkı sesi duymuş. Çok şaşırmış Cindy. Çünkü şarkı sesi kuyunun içinden geliyormuş. Geri dönmüş, kuyunun içini görebilmek için eğilmiş, eğilmiş. Fakat içerisi çok karanlıkmış ve hiçbir şey görünmüyormuş. Daha iyi görmek için biraz daha sarkmış. O sırada dengesini kaybeden Cindy kuyunun içine düşmüş. Cindy sürekli düşüyormuş. Çok uzun bir düşüşten sonra yaşadığı şokla bayılan Cindy yumuşacık otların içerisinde açmış gözünü. Gökyüzünde parıl parıl güneş parlıyormuş. Çok şaşırmış. Bu bir rüya olmalı diye düşünmüş Cindy. Hiç bilmediği, görmediği bir ormandaymış. Kalkıp yürümeye başlamış. Biraz yürüdükten sonra yolun kenarında yaşlı bir kadın görmüş. Yaşlı kadın sırtında bir sürü odunla yürümeye çalışıyor, çok zorlanıyormuş. Hemen yardıma koşmuş iyi kalpli Cindy. Odunları alarak yaşlı teyzenin evine kadar taşımış. Çok sevinen yaşlı kadın, "Teşekkür ederim yavrum. İnşallah bir gün kalbin kadar güzel bir hayatın olur," demiş.
Cindy oradan ayrılıp yine yürümeye başlamış. Az ileriden çok güzel ekmek kokuları geliyor, bir de oflayan, puflayan, acı çeken bir kadın sesi duyuluyormuş. Cindy merak edip yaklaşmış. Yine yaşlı bir kadın ekmek yapmaya çalışıyormuş ama o kadar hastaymış ki yerinden kalkmaya hali yokmuş ve acı çekiyormuş. Cindy, "Teyzeciğim, dilersen sana yardım edebilirim" demiş ve ocağın başına geçerek ekmeklerin hepsini pişirmiş. Yaşlı kadın, "Teşekkür ederim yavrum. İnşallah bir gün güzel kalbin kadar güzel bir hayatın olur" demiş ve pişirdiği ekmeklerden birkaç tanesini Cindy'ye uzatmış. Cindy teşekkür etmiş ve uzaklaşmış. Biraz daha yürüyen Cindy yol kenarında bu kez fakir bir kadın ve çocuğunu görmüş. Çocuk sürekli acıktım, acıktım diye ağlıyormuş. Cindy dayanamamış, yaşlı kadının verdiği ekmeklerin hepsini kadına ve çocuğuna uzatmış. Annesi, "Teşekkür ederim, umarım bir gün güzel kalbin kadar güzel bir hayatın olur" demiş. Cindy'nin karşısına kocaman bir ev çıkmış. Çok acıkan ve yorulan Cindy yardım istemek için kapıyı çalmış. Çok zengin görünüşlü, gösterişli elbisesi olan bir kadın kapıyı açmış. Cindy daha hiçbir şey söylemeden, "Hoş geldin kızım, ben de seni bekliyordum" demiş. Cindy bir şey sormaya fırsat bulamadan "Benimle gel" demiş ve birlikte yürümüşler. Karşılarına 3 kapı çıkmış. Kadın Cindy'ye dönerek, "Bu kapılardan birini seç ve aç. İçeride gördüğün her şey senin olacak ve evine döneceksin" demiş. Bir şey sormaya fırsat vermeden hemen uzaklaşmış. Cindy'nin şaşkınlığı devam ederken içinden 2 numaralı kapıyı açmak gelmiş ve açmış. Gördüklerine inanamamış. İçerisi altın, mücevher, değerli taşlarla doluymuş. Cindy artık kendisine ait olan bu kıymetli eşyalardan alabileceği kadar almış ve karşısındaki kapıdan dışarıya çıktığında kendini evinin bahçesinde bulmuş. Eve geldiğinde herkes çok şaşırmış. Çünkü Cindy'nin kuyuya düşüp öldüğünü düşünüyorlarmış. Babası Cindy'yi sapasağlam ve elinde mücevherlerle görünce çok sevinmiş. Cindy kapıları ve zengin kadını anlatmış. Üvey annesi ve kızı Cindy'yi çok kıskanmışlar. Üvey anne kızına, "Yarın sen de o kuyuya gidip atlayacaksın ve o kapıdan girip değerli taşlardan getireceksin" deyip kızını kuyuya yollamış. Üvey kız kardeş Mary kuyuya atlayıp Cindy'nin uyandığı otların üstünde uyanmış. "Şimdi evi bulmam lazım" deyip ayağa kalkıp yürümeye başlamış. Az ileride odun taşıyan yaşlı kadını görmüş.
Yaşlı kadın Mary'den yardım istemiş ama Mary, "Çok acelem var. Odunlarını kendin taşımalısın. Hem ben daha önce hiç odun taşımadım. Ellerim de çok hassastır" demiş ve arkasını dönüp yürümüş. Yaşlı kadın Mary'nin arkasından "Umarım kalbin gibi bir hayatın olur" demiş. Mary kadının söylediklerini hiç umursamamış. Biraz daha yürüyünce ekmek pişiren yaşlı kadını görmüş. Çok acıkan Mary kadından ekmek istemiş. Kadın çok az ekmek pişirmesine rağmen birkaç tanesini Mary'e uzatmış. Hasta ve yaşlı kadın Mary'den kendisine yardım etmesini istemiş ama Mary yine "Çok acelem var. Ben zaten ekmek pişirmeyi de bilmem. Güzel elbisemin kirlenmesini de hiç istemem" demiş ve arkasını dönerek uzaklaşmış. Yaşlı kadın Mary'nin arkasından "Umarım kalbin gibi bir hayatın olur" demiş. Mary yine umursamadan evi aramaya devam etmiş. Bu kez karşısına fakir kadın ve çocuğu çıkmış. Çocuk yine aç olduğu için ağlıyormuş. Kadın Mary'nin elindeki ekmeği görünce çocuğu için biraz istemiş. Ama Mary, "Üzgünüm ama ben de çok açım, veremem" deyip uzaklaşmış. Fakir kadın Mary'nin arkasından "Umarım kalbin gibi bir hayatın olur" demiş. Mary her zamanki gibi umursamadan yoluna devam etmiş. Sonunda Cindy'nin bahsettiği evi bulmuş ve kapıyı çalmış. Kapıyı yine güzel elbiseli zengin kadın açmış ve şöyle demiş. "Hoş geldin kızım, ben de seni bekliyordum. Beni takip et" demiş ve birlikte kapıların olduğu yere gelmişler. Mary'e kapılardan birini seç ve içeri gir. Gördüğün her şey senin olacak ve sonra evine gideceksin demiş ve yine uzaklaşmış. Mary, Cindy'nin söylediklerini hatırlamış ve 2 numaralı kapıyı seçmiş, açmış. İçeri girince kapı kapanmış. Mary gördükleri karşısında hayal kırıklığına uğramış. Etrafında taştan, çamurdan başka bir şey yokmuş. Karşısındaki kapıdan koşarak çıkıp evine gelmiş. Mary'nin elbisesi, yüzü gözü kirpas içindeymiş. Başından geçenleri evdekilere anlatmış. Aslında Cindy'nin mücevherlere ulaşmasını sağlayan şey iyi kalpli olması ve yaptığı yardımlarmış. Üvey anne ve kızı bunu anlamışlar. Bundan sonra daha iyi kalpli olacaklarına söz vermişler. Artık çok zengin olan Mary, annesi ve kardeşini affetmiş ve hep birlikte evlerinde bolluk içinde yaşamaya devam etmişler. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bana, biri iyilik yapmayı sevenlere, diğeri de şu an bu masalı dinleyen iyi kalpli herkese gelsin. Evet çocuklar, masalımız bitti. Gelelim düşündüren sorumuza. Mary yolda gördüğü insanlara yardım etseydi masal nasıl devam ederdi? Düşünün bakalım.
Eğer masalımızı beğendiyseniz ve masalların devam etmesini istiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.